Bugün Bingöl'deyiz. Sabah saatlerinden itibaren Bingöl'ün tarım, orman ve su alanındaki bakanlığımız uhdesinde olan konularıyla ilgili etkinliklere, faaliyetlere katıldık. Arkadaşlarımızla birlikte yapılan faaliyetlerin bazılarına iştirak ettik, bazılarının bilgilerini aldık. Elbette Bingöl ilimiz hem tarımsal üretimi anlamında hem de çevre illerin kavşak noktası olması hasebiyle çok önemli bir konuma sahip. Dolayısıyla bugün de burada şu anda içme suyuyla alakalı, yani Bingöl'ün 2036-2040 yıllarına kadar içme suyunun herhangi bir şekilde sorun olmaması için yatırımlarıyla ilgili de konuştuk. Bugün onlardan bir tanesi bir toplamda yatırımlar bütünü. Su ve sulama yatırımları elbette son derece önemli, stratejik öneme sahip. Bunu hep söylüyoruz. Bingöl'e 23 yılda 164 eser kazandırıldı. 127 milyar liralık da bir yatırım yapıldı. Yeni eserlerin de Bingöl'e kazandırılacağını buradan tekrar ifade etmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın sözünden ilham alarak su hayattır diyoruz ve hem sulama suyu hem içme suyu konularında Bingöl'ün ihtiyacı olan yatırımları yapmaya, ilimize kazandırmaya devam ediyoruz. 81 ilimizin aslında su ihtiyacını çözmek üzere 2040, 2050 ve 2071'i baz alarak çalışmalar yürütüyoruz. Türkiye'de son 23 yılda 342 içme suyu tesisi kazandırıldı. Bingöl'ün de içinde olduğu bu tesislerden içme suyu meselesine uzun süreli çözüm bulma adına Bingöl İçme Suyu İshal Hattı projesini de burada inceledik. Arkadaşlarımızdan bilgi aldık. Bingöl'ün içme suyu ihtiyacı saniyede 600 litre. İnşaatı devam eden ve 13,5 kilometre toplam uzunluğu olan bu isale hattının büyük bir kısmı tamamlanmış durumda. Bir de arıtma tesisi gerçekleşecek. Bu arıtma tesisine gelecek bu mevcuttaki su. Proje kapsamında suyun gelmesiyle beraber şu anda arkamızda görmüş olduğunuz depoya gelip daha sonra da buradan bütün şehre dağılmış olacak. 1,5 milyar liralık bir yatırımdan bahsediyoruz. Dediğim gibi şehrin 2036-2040 yıllarına kadar bu aralıkta içme suyu problemi bu şekliyle çözülmüş olacak. Daha doğrusu hali hazırda mevcutta bir su veriliyor. Bu tarihe kadar herhangi bir problem olmayacak. Ama biz bugün belediye başkanımızla da konuştuk. Kendisi özellikle kayıp kaçak oranları konusunda mevcudun çok çok daha altına gelecek çalışmaları yaptığını bize anlattı. Bu da son derece önemli. Her bir damla suya ihtiyacımız var. Bütün dünyada iklim değişikliğinin etkisinin yakıcı bir şekilde hissedildiği bu dönemde bizim sahip olduğumuz bu kaynakları en iyi bir şekilde, en efektif şekilde değerlendirmemiz gerekir. Şimdi bu tesisin aslında plandaki bitme zamanı Aralık 2025, yani bu yılın sonuna kadar bitmesi gerekiyor. Biz arkadaşlarımıza bunu daha da öne çekmelerini istedik. Eylül'ün sonuna kadar bu tesisin bitmesini istedik kendilerinden. Tabii Bingöl biraz daha sabırsız. Onlar da hayır, Ağustos sonu bitsin dediler. Biz de şöyle yapalım. Eylül 15 itibariyle arada bir tarih olsun. Eylül 15 itibariyle bu tesis tamamlanıp Bingöllü hemşerilerimizin hizmetine sunulmuş olsun. Bir sorun var mı? Yok. Mutabığız. Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Bütün Türkiye'de su ve sulama yatırımlarına devam edeceğiz. Kuraklığın etkisini hepimiz hissediyoruz. Bundan sonraki yıllarda da öngörüler çok farklı bir şey söylemiyor. O yüzden hem yatırımlarımıza devam edeceğiz hem de kaynaklarımızı en etkin, en verimli bir şekilde kullanmaya devam edeceğiz. Ben buradan bütün Bingöllü hemşerilerime saygılarımı, sevgilerimi, hürmetlerimi iletiyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkürler Sayın Bakanım.